Dün sarayda yapılan kabine toplantısı sonrası Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin kırmızıya boyandığını ve tekrar sokağa çıkma yasaklarının başladığını ilan etti. Eğitim öğretime dair bir tek kelime söylemedi. Ama bugün biraz önce, yani saat 20 sıralarında yapılan bir uygulama var. Ankara Valiliği okul müdürlüklerine, öğretmenlere ve öğrenci velilerine ivedi bir yazı gönderdi. Yarın okullar yüz yüze eğitime başlayacakmış. 5. 6. 7. 8. sınıflar, 9, 10, 11, 12. sınıflar. Soruyorum size, Ankara'da bir tek derslik yaptınız mı? Tamamlanmayan okulların hangisine eğitim öğretimi açtınız? Ankara'daki koronavirüsün, mutasyona uğrayan virüslerin Keçiören'de, Çankaya'da birçok okulda yaşandığını okulun idarecileri, öğretmenleri, velileri ve öğrencileri bize çığlık çığlığa anlatıyorlar. Sayın Ankara Valisi, siz bunları görmediniz mi? Duymadınız mı? Ne istersiniz öğretmenlerden, çocuklardan? Kaç öğretmen Ankara'da aşılandı? Bize bu rakamı veremeyen Ankara Valisi Ankara'da bu uygulamayı hayata geçiremez. Buradan Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'a çağrı yapıyorum. Derhal Ankara Valisi'nin bu yanlış uygulamasını durdurun. Buradan öğrencilere, öğrenci velilerine, öğretmenlere ve eğitim sendikalarına da şu çağrıyı yapıyorum. Çocuklarınıza sahip çıkın. Üyelerinize sahip çıkın. Hiç kimsenin canı yazda bulunmadı.